Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Öncelikle yayınıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Dün gece video çekmiştim ve bunu söylemeyi unutmuştum. O yüzden bugüne nasipmiş. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Dün çektiğim videoyla alakalı olarak bana hak verenler olmuş, beni eleştirenler olmuş. İki tarafa da saygı duyuyorum. Mert Ramazan Demir'e yasak geldi demiştim Afra Saraçoğlu'ndan. Mert Ramazan Demir'in oje sürmesini istemediğinden ve bu konudaki eleştirilerinden bahsetmiştim. Bu haber bana ait bir haber değildi. Birçok haber sitesinde, önemli haber sitelerinde manşet oldu ve manşet olmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve ben bu konuyla ilgili yorum yapmıştım. Ben hiçbir erkeğe ojeyi yakıştıramadığımı aslında ifade etmiştim. Bazı yorumcular da, bazı yorum yapan kişiler de dediler ki bunun altında farklı bir sebep var. Bu ojeyi sürmesinin sebebi şu, şu, şu. O konuyla ilgili detaylara çok fazla girmeden sadece şunu söyleyebilirim. Mert Ramazan Demir evet o ojeyi aslında bir tepki olarak sürüyor ve çocuklara yapılan haksızlıklar, çocuklara yapılan tasvip etmediğimiz, onaylanmayan, yaptırımı olan büyük olaylara karşın bazı kelimeleri söylemem YouTube tarafından ihtara sebep olabildiği için dikkatli konuşuyorum. Yani buna karşı bir tepki olarak dünya çapında aslında verilen bir tepki ve bunun sonucunda da oje sürüyorlar ve buna tepki gösteriyorlar. Çocukların yaşadığı bu drama, çocukların başına gelmemizi istemediğimiz bu büyük olaylara aslında bir tepkidir bu olay. Fakat bunu oje sürmeden de yapamaz mıyız diye düşünüyorum. Çünkü oje sürülüyor, etekler giyiliyor. Yani ben bir olaya tepki vermem için illa benim oje mi sürmem gerekiyor? Mesela ben bir erkek olsam oje sürmek yerine bunu ifade etsem ya da giydiğim bir kıyafete bir temsili bir şey taksam bununla da tepki gösteremez miyim? Bilmiyorum. Yani oje sürmek kısmı benim çok hoşuma giden bir durum değil. Yani erkekte hoşuma giden bir durum değil. Çünkü bu şekilde birçok şeyin normalleştirildiğini düşünüyorum. Erkekler oje sürebilir, erkekler etek giyebilir. Son zamanlarda hep bunu konuşuyoruz. Ben konudan ziyade aslında bu oje kısmıyla alakalı yorum yaptım. Tabii ki konu çok hassas bir konu ve Mert Ramazan Demir'in de bu hassas konularda iyi kalbinin güzelliğini, her zaman mazlumun yanında olması, her zaman toplumun huzuru, refahı için eleştiriler yapması, tepki göstermesi, bunlar çok değerli. Çünkü Yani şöyle düşünün, deprem zamanı bile duyarsız kalan insanlar olmuştu. Yani hem ünlülerden, sosyeteden birçok insan eleştirilmişti. Şimdi isim vermek istemiyorum. Dolayısıyla ülkemiz için, dünya için, özellikle şu an çocuklar konusu benim de çok hassas olduğum bir konu. En çok aslında canı yananlar çocuklar oluyor maalesef. Gazze'deki durumları biliyorsunuz. Yani Ramazan ayındayız şu an. Mesela Gazze'de açlıktan vefat eden çocuklarımız var, yaşlılarımız var, yetişkinlerimiz var. Dolayısıyla bu evet çok hassas bir konu. Ben sadece oje konusunu eleştirdim. Yoksa yaptığı çok doğru bir hareket. Her zaman aynı yolda, aynı çizgide ilerlemesini kendisine tavsiye ediyorum. Onun adına gurur duyuyorum. Yani bu konu başka bir konu. O yüzden onun altını çizmek istedim. Afra Saraçoğlu yeni bir projede rol alacaktı. Uzun zamandır da aslında bu konuşulan bir konuydu ama saatleri uyuşmadığı için o projeye dahil olamıyor. O projeye peki kim dahil olacak? Bu Birsen Altuntaş'ın haberidir. Daha önce Afra Saraçoğlu'nun adının geçtiği BKM'nin prestijli projelerinden Bir Cumhuriyet Şarkısı filmindeki Miti rolünü güzel ve başarılı bir oyuncu hayat verecek haber manşetiyle aslında haberi duyurdu. Evet, bu role oynamaya hak kazanan kişi Bensu Soral oldu. Ersan Saba'nın Mustafa Kemal Atatürk'ü, yani ülkemizin kurucu liderine hayat vereceği filmde Miti rolüne Bensu Soral hayat verecek. Bensu da benim çok beğendiğim bir oyuncudur. Sadece bazı konularda şanslı olduğunu düşünüyorum. Özellikle film, dizi, yani bu sektörde şans da çok önemli. Evet, rolünüzün hakkını vermek de çok önemli ama şans da yanınızda olması gerekiyor. Rol aldığı dizilerde projelerinin tutmaması, reytingin düşmesi bir şekilde tam tutunamadı. Aslında onunla birlikte rol aldı. İşte Çağatay Ulusoy'la mesela içeride dizisinde rol aldı. Çağatay aldı, yürüdü. İşte Aras Bulut keza aldı, yürüyor, yürümeye devam ediyor. Hatta koşuyorlar. Ama Bensu bir süre sonra oynadığı projelerin hiçbiri maalesef tutmadı. İnşallah bu projeyle tekrar yıldızı parlar. Çünkü çok beğendiğim bir oyuncu, çok güzel bir kadın. Afra'ya da tip olarak andırıyor diyebilirim. Yani renkli gözlü, güzel bir kadın. Hayırlısı olsun. Afra Saraçoğlu evet bu projede rol almamış olabilir ama başka projelerde rol alır. Çünkü bu ara çok yoğun. Kaç tane reklam filmi çektim. Yani reklam filmlerine ben bile yetişemiyorum. Çok yoğun çalışan bir kadın. İki taraf için de hayırlısı olsun. Bunun altını çizmek istedim. Onun haricinde bana yorum yapılmış. Fragmanı izlediniz mi Tuğçe Hanım diye. Üçüncü fragmanı izleyerek aslında dünkü videoyu paylaşmıştım. Yani Seyran kendisini sevdirmeye çalışıyor demiştim. Ve geç yazılan bir bölüm olduğunun altını çizmiştim.
Seyran kendisini bence bu ilişkiye daha çok feda etti diyebilirim. Yani Ferit bozdu. Ferit Seyran'ın değerini bilemedi. Senaristlere ne oldu? Yani başlarına taş mı düştü diye yorumlar gördüm de. Ya senaristler bu diziye o kadar farklı senaryo yazabilirlerdi ki yani nedir bu Pelin ısrarı, Serter ısrarı, Pelin, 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 Pelin. En sonunda insanlar diziye şans vere vere bir süre sonra o şansı vermemeye başladılar ve dizi 4 reytinglere kadar düştü. Umarım bu fragmanın çok güzel etkisi olur. Şu an YouTube'da trendlerde fragman. Umarım reytingini yükseltir. Çünkü ben açıkçası Mert'in ve Afra'nın televizyonda olmasını çok beğeniyorum. İkisini çok yakıştırıyorum. Umarım eski rayına girebilir ama tabii ki reyting düştükten sonra bunu sağlayabilmek için esaslı bir senaryonun yazılması gerekiyor. Hayırlısı olsun. Ben de merakla bekliyorum açıkçası. Sizler gibi ben de heyecanlıyım. Onun haricinde Mert'in ve Afra'nın kesinlikle dijital platformlarda da başrolde dizi olmasa bile bir filmde, özellikle Netflix filmlerinde rol almasını isterim arkadaşlar. Çünkü çok yakışıyorlar ve kimyaları inanılmaz tuttu. Bakalım neler olacak. Onun haricinde aynı evde yaşamaya başladılar dediğimde şöyle yorumlar görmüştüm. Bu arada bu aynı ev mevzusuyla alakalı haber, biliyorsunuz Bilal Bey'in canlı yayında Onur Akay söylemişti. Onur Akay'a ait bir haberdir. Bunun altını tekrar çiziyorum ve ben o habere dayanarak Mert ve Afra aynı evde yaşıyorlar. Afra'nın biliyorsunuz evine bir hırsız girmişti ve bu olaydan çok etkilenmişti ve bunun sonrasında da Mert sevgilisini yalnız bırakmayarak Afra'nın evine yerleşti demiştim. Haberin doğru çıktığını da görmüş oldunuz. Bu nedenle Bilal Bey'in canlı yayınını sakın kaçırmayın. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Gece bir video çekmiştim. Bence ona da tekrar bir göz atın izlemediyseniz eğer. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.